Biz şimdi marketten geldik. Gördüğünüz gibi market alışverişimizi yaptık. Bu hem 4 günlük karantina hem de Ramazan hazırlığı diyebiliriz. Şöyle ihtiyaçlarımızı aldık. Yani yapacağım şeyleri falan düşündüm. Ona göre malzemelerimizi de aldık. Şöyle göstereyim. Zeytin, peynir, süt. Bizim evde süt çok tüketiliyor. O yüzden 4 tane aldım. Şampuanım bitmişti. Kola, havlu kağıt, un. Tam buğday unum vardı. Yalnız kek falan yapacağım için beyaz un da aldım. Sosis. Bu arada keki damla çikolatalı yapacağım. 2 tane damla çikolata, tavuk, salam, puding, çorba, çay. Yani temel ihtiyaçlar diyebiliriz. Bir de petibörlü bisküvi yapacağım. Petibörlü bisküvi tatlısı yapacağım <laughs> daha doğrusu. İşte kabak, patlıcan, patates. Dün akşam <laughs> canım şekerpare çekti demiştim. Eşim alışveriş yaparken onu da araya sıkıştırmış, görmedim <laughs> aldığını. Kahve, muz, tabii ki de yumurta, domates. Bu garnitürü de yanlış aldım sanırım ya. Bir tane yemek yapacağım, onun içerisine garnitür yazıyordu ama bu olur mu bilmiyorum. Yine bir bakacağım. Krema. İşte böyle temel ihtiyaçlarımızı aldım. Daha alınacak birkaç bir şey daha var kasaptan falan. Onları da alayım. Yani 4 gün bunlar bizi bayağı bir idare eder. Zaten Ramazan'da olduğu için iftarda, sahurda da sürekli hazırlayacağım için biraz fazla fazla aldık. Şimdi ben bunların hepsini sirkeli suyla silip, bu arada burası balkon. Balkonda bekletiyorum. Ben balkonu karantina <laughs> bölgesi yaptım. Sildikten sonra bekleteceğim burada.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadan sesler gelebilir çünkü az önce dinlettim size. <laughs> Daha da devam ediyor. Çok güzel 23 Nisan şarkıları çalıyor. Bayağı ben de bir balkonda <laughs> eşlik ettim. Bugün günlerden 23 Nisan Perşembe. Sokağa çıkma yasağı da var. Böyle bir şey yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Sabahtan beri yani bayağı oldu. Müzikleri dinlettiriyorlar bize. Gerçekten çok iyi. Normal şartlarda olsaydık böyle okula gidip öğrencileri, çocukları izlemeyi çok isterdim.
İnşallah yani bu ilk ve son olur böyle. Çocuk bayramımız evde. Yani inşallah bu günler artık biter. Yani başka bir şey demiyorum. Ama bize evde de böyle bir şey yaşatıyorlar. Teşekkür ediyoruz. Ben ne yaptım? İzlediğiniz gibi temizliğimi yaptım. Ramazan temizliği. Bayram temizliği olur da Ramazan temizliği niye olmasın? Ben temizlik yaptım. Size bazı yerleri çektim, bazı yerleri çekemedim. Çünkü hatta lavaboyu falan çekemedim temizlerken. Çünkü oradaki alan çok dar olduğu için o yüzden rahat hareket edemiyorum. Yani tam görüş açınıza da girmiyorum. O yüzden orada zorlandığım için video çekemedim. Başka ne yaptık? İşte eşim balkon halısını yıkamıştı. Onu serdik. Öyle temizliğim bitti. Şimdi ne yapacağız? Ramazan'a hazırlık <laughs> olarak. Başkaları yemek falan yani böyle bir şeyler koyar falan, buzluğadır şeydir. Ben damla çikolatalı kek yapacağım. Bir de kakaolu bisküvili <laughs> pasta yapacağım. Çünkü neden olmasın? Yani sonuçta canım benim sürekli tatlı istiyor. Yemeğimiz de var çok şükür. Şimdi kekle pastamı da yapayım. Yani pasta da denmiyor ona ya, tatlı. <laughs> Tatlımı da yapayım. Öyle hazır sayılırız. Allah kısmet ederse bu akşam oruca kalkacağız. Sahur var. Sahur bu vlogu burada bitireceğim. Yani kekimi ve tatlımı da yaptıktan sonra başka bir video. Normalde 2 günlük video yapacaktım ama çok uzun olur diye, çünkü temizlik var sonuçta. Temizlik videosu çok uzun olur diye. O yüzden 2 vlog şeklinde yükleyeceğim. Yarın da işte sahurda hazırlık yapacağım. İftara hazırlık yapacağım sizinle birlikte. Onları da çekerim diyorum. Öyle. Ben gideyim tatlımı yapayım. Kekimi yapayım. Kekimi yapayım. Hadi. Evet arkadaşlar, ben şimdi mutfağa geldim. Damla çikolatalı kekime başlayacağım. İlk önce kabımı önce yağladım, sonra unladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bendeki bu Karaca'nın bir kalıbı. Şimdi size sırrımı veriyorum. <laughs> Meslek sırrı. Bunu yağlayıp unladıktan sonra bir yarım saat falan buzdolabında tutmanız gerekiyor. O zaman hiçbir şekilde kek yapışmıyor. Şimdi ben bunu böyle hazırladım. Diğer karışımım da hazır alana kadar, yani çok yarım saat durmayacak ama yine de durabildiği kadar buzdolabına koyacağım. Kalıbımızı buzdolabına koyduk. Şimdi bir kaba 3 tane yumurta kırdım. 1,5 su bardağı da toz şeker ekledim. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Evet, şeker ve yumurtamız karıştı. Şimdi içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da yoğurt ekleyeceğim. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurdumu da ekliyorum. Şimdi yine bir çırpıyorum. Yoğurtla sıvı yağını karıştırdıktan sonra 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı da un ekleyeceğim. Ve bunları da çırptım. Şimdi içerisine damla çikolatamı ilave edeceğim son olarak. Biraz fazla koyacağım. Şöyle bir tur karıştırayım, bir bakayım. Yeterli olmuş mu? Kek kalıbımı dolaptan çıkardım. Biraz donmuş. Şimdi hazırladığım karışımı da şöyle göstereyim. Kek kalıbımıza döküyoruz. Şöyle göstereyim. Ve 175 derece ısıttığım fırında 40 dakika pişireceğim. Hadi bakalım fırına. Ve kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim kalıptan çıkarmak için. İnşallah yapışmamıştır. <laughs> Yoksa rezil olurum. <laughs> Evet, ben sorunsuz bir şekilde kekimi çıkardım. Şöyle görebilirsiniz. Yapışmamış. Fakat bu üzerinde sanırım unlar kalmış. Olsun, soğuduktan sonra alırım onları, sıkıntı yok.
Sonuçta yapışmadan çıktı. Yine ben geldim. Ben kekimi yaptım. Şimdi kakaolu bisküvili tatlı yapacağım. Yani çok zor bir tatlı, nasıl yapacağım bilmiyorum. Ay millet ne güzel böyle değişik değişik tarifler falan veriyor. Ben de bu işte. Yapacak bir şey yok. Puding ve süt. <laughs> Borcam ve petibör bisküvi. Evet. Yani konuşacak, anlatacak pek bir şey yok. <laughs> Ben yapmaya geçeyim. Bakalım ne diyor? 2,5 su bardağı sütü boşaltın diyor. 2,5 su bardağını almış. Küçük borcama yapacağım. O yüzden bir paketle yapacağım. Normalde 2 paketle yapıyordum ama kek de olduğu için... Oy bu ne be? Kek de olduğu için fazla büyük yapmaya gerek yok. Zaten 2 kişiyiz. 1, 2 ve buçuk. Evet. Bir pakette pudingimizi döküyoruz. Dökemiyoruz. Döküyorum. Ay ocak gene battı. Ay bıktım bu ocağı ben temizlemekten ya. Her yemek sonrası aynı şey valla. Evet, çırpıyoruz, çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ve kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıp 2 dakika falan da böyle pişireceğim. Evet, şimdi altını kapattım. Kepçemi de aldım. Şimdi başlayabiliriz. Bisküvilerimizi şöyle dizelim. Böyle mi dizdim acaba? Evet. Hiç bunları da böyle ortadan ikiye bölmeyi beceremem diyecektim ki yaptım. <laughs> Zaten neyi yaparım diyorum şu videoda, yapamıyorum. Neyi yapamasam videoda yapıyorum yani.
Bu biraz şimdi dışarıda soğuyacak. Yani dışarıda dediğim normal <laughs> burada. Sonra buzdolabına alacağım. Kafayı yedi. Midem bulandı. Ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzun oldu. Şimdi hemen diğer vloga başlayacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.